Anneciğim bak şimdi sakın bakmıyorsun, tamam mı Asya? Saklayacağım ben şimdi, sen bulmaya çalışacaksın. Tamam hadi sen say. Ama sakın bakma. Tamam kafanı oraya, hadi gözünü yum oraya. Saklıyorum ben şimdi, tamam mı? Acaba... Tamam sen bakma ama. Acaba Asya'nın en sevdiği atıştırmalığı nereye saklasam? Hmm. Bakmıyorsun değil mi? Şöyle şuraya. Tamam anneciğim sakladım, hadi bulabilirsin. Hadi ara bakalım nerede? Acaba nerede? Evet Asya şu an yakınlaştın. Hadi biraz hızlı ara anneciğim. Evet şu an çok yakınlaştın Asya. Bir kaydırağa çık bakalım, belki oralarda görürsün. Çık bakalım bir kaydırağa. <laughs> Orada mı? Değil. Gel bakalım çık, belki kaydıraktadır. Gel çık. Gel bakalım, gel bakalım. Şu an çok yaklaştın Asya. Bak şimdi. Bir gel bakalım nerede acaba? Asya gel buraya. Yanıma gel. Bak buradan bak. Görebiliyor musun? Bak bak aşkım, çok yaklaştın şu an. Asya hayır hayır orada değil. Bana bak. Anneciğim bak çok yaklaştın şu anda. Bak anneciğim. Asya. Şuraya bak bir. Oralarda bir yerlerde anneciğim bak bulabilirsin. Çok yaklaştın. Buldun mu? <laughs> Buldun mu? <laughs> Bak göster bakayım bana bir. Göster. Ama ben sana yardım ettim Asya bulman için. Değil mi? Hadi gel açayım da ye anneciğim. Hadi gel açalım ye. İstiyorsan kayarak gel Asya. Hadi gel şuradan kay. Gel buradan anneciğim, şu küçüğünden kay. Büyüğünden mi kayacaksın? Hadi kay. Dikkat et. Hadi kay. Kızım niye attın onu? Hadi kay. Kay aşkım. Al attığın yere ödülünü al. Heh, hadi gel açalım da ye.